Kanalımıza hoş geldiniz. Sabah yine bir deprem haberiyle uyandık. Yalnız e, umuyoruz ki bu deprem çok hissedilmemiştir. İnşallah, çünkü denizde gerçekleşmiş. E, Akdeniz yine sallandı haberin başlığında. Dün gece Akdeniz açıklarında meydana gelen deprem Marmaris civarında hissedilmiş. Marmaris'te umarız hiç kimse hissetmemiştir. Çünkü gece bir elli üçte olmuş. Kandilli Rasathanesi'nin yaptığı açıklamaya göre Akdeniz açıklarında meydana gelen deprem Marmaris civarında hissedildi. Gece saat sıfır bir elli üç saatinde meydana gelen depremin büyüklüğü ise üç nokta bir olarak ölçümlendi. Bizler bu depremleri size haber veriyoruz ki, e, nerede ne kadar deprem olmuş bu konuda da sizlerin bilgisi olsun diye veriyoruz. E, şiddeti çok fazla değil, e, umarız hissedilmemiştir ama gece bir elli üçte herkes uyurken, e, üç bile olsa Marmaris'te hafif bir hissedilme olmuştur. Onlara geçmiş olsun diyoruz. Umur, umarız, e, başka yerde daha kötüsü yaşanmaz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.